Güncel. CHP, Esad, Suriye, muhalifler ve Türkiye. CHP'nin başına, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki beyaz Türkler arasından harıl harıl Erdoğan'a alternatif olabilecek ithal kripto yeni lider arıyorlar. Detaylar. 1. Suriye'de muhalifler tüm şehirlere girerken, dünya ajansları "Esad kaçtı" diye haber yaparken, bizim CHP'nin lideri Özgür Özel aynı saatlerde, "Türkiye derhal Esad ile gerekli teması kurmalı" diye çağrı yapıp, Esad ile masaya oturmamızı istiyordu. İşte CHP zekası, işte CHP vizyonu ki, Allah muhafaza CHP devletin başına gelse, devlet diye bir şey kalmaz, 85 milyon mülteci olur. 2. Suriye'de muhalifler tüm şehirlere girerken, dünya ajansları bunları yazarken, CHP'nin yandaş kripto dönme gazetecisi ekranda program yapıp, Halep Kalesi'ne Türk bayrağı çekildiğinde, o bayrağının orada ne işi var, deyip, Esad ordusu kısa zamanda onları oralardan söküp atacak, teslim olmazlarsa Esad, İran ve Suriye'nin desteğiyle onların tamamını imha edecek, diye ekrandan böğürüyordu. 3. Dünya medyasında, Türkiye'nin zaferi, Suriye'de kazanan Ankara oldu, diye başlıklar atılırken, CHP'nin yandaş kripto dönme gazetecileri ekranda, hükümeti destekleyenler Suriye'deki gelişmeyi Türkiye'nin zaferi diye yansıtıyorlar, diye başlayıp dalga geçmeye çalışıyorlardı. Böylece, zeka özürlü olduklarını ortaya koyup, tüm dünya bir tarafa, CHP'liler bir tarafa düşüyordu. 4. CHP ve muhalefetin diğer üyeleri, ölümden kaçan Suriyelilerle ekmeğimizi paylaştığımız için ayağa kalktılar, bu ülkeden kovulması için kendini yırttılar. CHP, muhalefet olayı seçim vaadi haline getirip, tüm Suriyelileri ülkelerine yollayacağız, dediler. 1 milyon kişiyi öldüren Esad'ı öldürmesi için milyonlarca kişiyi daha göndermek istediler. 5. Suriye operasyonu öncesinde Türkiye, Suriye'de kansız devrim için PKK'ya silah bırak çağrıları yaptı. DEM Parti'ye, gelin Türkiye'nin partisi olun, bölge için yeni bir şans doğdu, davetleri gönderdi. İran ve Rusya'yı da masaya oturtarak ikna etti. Suriye'ye asker göndermekten bahseden İran, Türkiye'nin masaya yumruğu vurması ile Hizbullah üyelerini bile Irak'a çekti. Ankara'nın bastırması ile Rusya, Esad'a ülkeyi terk et, hayatını garanti edelim dedi. 6. Türkiye 4 milyon Suriyeli ile ekmeğini paylaşarak, hem onlardan, hem de en az onlar kadar Suriye içlerinde yaşayan akrabalarından bir gönüllüler ve mazlumlar ordusu kurmuştur ve Suriye nüfusun büyük bölümüyle Ankara'ya bağlıdır.
Bölgedeki en büyük güç biziz ve bunu bir kez daha tüm dünyaya gösterdik. 7. CHP'yi dizayn eden, Amerika'dan gelen eski Washington elçisidir, aslen Yahudidir. Dünya Esad kaçtı derken, Özgür Özel'e, Esad'la temas kurulması çağrısı yaptıran bu büyükelçi eskisidir. Aynı eski büyükelçi sonra TV'ye çıkıp, Suriye'nin kazananı İsrail dedi. İsrail'deki medyanın tamamı, askerleri, stratejistleri, siyasetçileri, Suriye'yi Türklere kaptırdık. Osmanlı ruhu hortladı diye manşet attılar. Bir ülkeyi yok etmek istiyorsanız atom bombası atmanıza gerek yoktur, CHP'yi göndermeniz yeterlidir.